Bugün çok keyifli bir maç oldu. Öncelikle Pınar Et takımına teşekkür ederim. Çok centilmence mücadele ettiler. Oyun gitti geldi gitti geldi ama hırsımızla yine maçı almayı becerdik. Kafada Antalya düşüncesi olunca, yani gideceğimiz kesinleşince oyuna adapte olmamız zorlaşıyor. Bunun için de bu hafta arası çok idman yaptık. Takımı motive etmeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Umarım başarılı olduk. Takım canla başla herkes çok iyi mücadele etti. Bu sıcak havada herkes elinden geleni yaptı. Hepsine tek tek teşekkür ederim ama ekstra teşekkür edeceğim bir kişi var, o da Özgür. Gerçekten hırsıyla, oyunu düzenlemesiyle ve dört golüyle oyunu ateşledi. Kendisine burada herkesin önünde çok teşekkür ederim. Tüm takımıma da bu başarısından dolayı tebrik ederim. Bundan sonra devamı gelecek.
Takımımız, <laughs> vallahi şu an çok yorulduk, konuşamayacağım neredeyse. Sürekli zaten geçen sene de geriden gelip kazanmayı biliyorduk. Bu tamam kötü bir alışkanlık ama yoktan var edip galibiyete uzanmak kadar güzel bir şey yok. Buğra hocama sadece tek bir şey söyleyeceğim. Bir seneye yakındır sakatlıklarla uğraşıyorum. Gece hayatım yok. <laughs> Arada denk geliyoruz, arada sırada olabilir böyle şeyler. Mutluyuz, kazandık. Galibiyetle ayrıldık. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün e, geç kaldım. Bütün takım arkadaşlarımdan ve kulübümden hepsinden özür diliyorum. Teşekkürler.